Sezen Aksu bu kez de burslu öğrenciler için sahne aldı. Ankara'da düzenlenen konsere piyanist Fahir Atakoğlu da eşlik etti.
Zannettim yokluğundan acılanma, vazgeçmek zor senin o büyülü duvar sıcağından dön demeye.
Sezen Aksu şarkılarını akustik band Fahir Atakoğlu eşliğinde burslu çocuklar için söyledi.
Geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Uzatıp tutuver elimi geri dön, utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön.
Konserde Sezen Aksu'ya akustik band Fahir Atakoğlu eşlik etti. Konserin tüm geliri Türk Eğitim Derneği'nin iyi eğitim görmüş nesiller yetiştirme hedefini sürdürmek ve başarılı ama maddi olanakları yetersiz öğrencilere üniversite eğitimlerinin sonuna kadar burs sağlamak amacıyla başlattığı on bin Genç Meşale Daha Aydınlık Türkiye kampanyasına aktarıldı.
Her şey bana seni hatırlatır, unutmak isterken.
Konser siyasetin önemli isimlerinden, bürokratlardan ve Ankaralılardan yoğun ilgi gördü.
Şarkılar ağlarken bazen bir dost geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Uzatıp tutuver elimi geri dön, utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön.
Sırada sergi turumuz var. Bu hafta sizler için galerileri ziyaret ettik. Hep